Sevmeye yüzümüz var. Vatanımı, vatanımı seviyorum arkadaş.
Merhaba güzel insanlar. Baki kardeşimizin vefatının seneyi devriyesinde rahmetle, minnetle, özlemle anıyoruz. Mekanı cennet, yattığı yer nur olsun. Biliyorsunuz güzel insanlar, Baki kardeşim vefat etmeden önce onunla çok uzun saatler yan yana kalma imkanım oldu. O anları size anlatmaya çalışacağım. 12 saat bekledik, artist olacağız dedik. Nohut, çorba, tatlı yedik, ölmeden 2 gün önce. Mısır büyük elçisiydi, anlaşmak tek ölçüsüydü, papyon ceket örtüsüydü, ölmeden 2 gün önce. Ezber başım yormuş dedi, replikler köz kormuş dedi, artistlik çok zormuş dedi, ölmeden 2 gün önce. Yunan İsrail de geldi, Mısır'la oturup yedi, üç elçi bir olduk dedi, ölmeden 2 gün önce. Çekim saati uzun sürdü, soğuktan atkısın dürdü, Memati'yi canlı gördü, ölmeden 2 gün önce. Büyük elçi tahtım dedi, oynamaktır ahtım dedi, teşkilatmış bahtım dedi, ölmeden 2 gün önce. Gülerek artist olmuştuk, ertesi gün de buluştuk, ne zor iş diye konuştuk, ölmeden 2 gün önce. Size zaman çok dediler, bugün çekim yok dediler, haber veri yok dediler, ölmeden 2 gün önce. Kafeye varalım dedim, sandalye kapalım dedim, kahvaltı yapalım dedim, ölmeden tam bir gün önce. Benim geçer nazım dedi, aç değil ki ağzım dedi, eve gitmem lazım dedi, ölmeden tam bir gün önce. Yürüdük biraz durulduk, dün gece biz çok yorulduk, metroda son kez sarıldık, ölmeden tam bir gün önce. O gece hayaller ördüm, artistlikle sefa sürdüm, uyandım bir resim gördüm, inanamadım bir yıl önce. Temel Bulut paylaşmıştı, eşler dostlar toplaşmıştı, acı evi kaplamıştı. Bundan tam bir yıl önce, bundan tam bir yıl önce. Baki Yersel kardeşimizin mekanı cennet, yattığı yer nur olsun. Eskişehir'de seneyi devriyesinde mezarı başında onu dua eden, lokma dağıtan, bu işlere vesile olan, oraya katılan, katılamayan tüm 86 devre arkadaşlarımızdan Allah razı olsun. Kardeşimizin mekanı cennet, yattığı yer nur olsun inşallah.
Aynen. Öylece. İsrailli, Yunanlı ve Mısırlı dostlarımızla anlaşmanın detayları üzerine konuşuyoruz. Yakında konu bağlanır diye düşünüyorum. Öyle değil mi Yorgo?
Öyle ufak tefek pürüzler kaldı.
Biz İsrail olarak hazırız ama Yunan kardeşlerimizin açgözlü olmaması gerek.
Ben aramızda kimsenin açgözlü olduğunu düşünmüyorum. En azından biz Mısır olarak elimizden gelen özveriyi göstermeye hazırız.
Bu anlaşmayı kısa süre içerisinde tamamlayıp uluslararası camianın kesin desteğini almamız gerek. Ondan sonrası çok basit.
Hediyeledik komutanımızın ruhuna hediyeledik, sen haberdar eyle ya Rabbi. Varsa günahları affeyle ya Rabbi. Cennetinle, cemalinle müşerref eyle ya Rabbi. Kabir azabı çektirme ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, bu güzel cennet vatanımızı her türlü tehlikelerden muhafaza eyle. Ezanımızı dindirtme ya Rabbi. Bayrağımızı indirtme ya Rabbi. Düşmanları bize güldürtme ya Rabbi. Bu güzel cennet vatanımızı her türlü tehlikelerden muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, komutanımızın Jandarma Genel Komutanlığı'nda yapmış olduğu hizmetleri günahlarına kefaret eyle ya Rabbi. Yapmış olduğu hizmetlerini kabul eyle ya Rabbi. Şefaatine nail eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, şu anda hastanelerde, yoğun bakım ünitelerinde şifa bekleyen kulların var. Acilen şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Dertli kulların var, devalar ihsan eyle ya Rabbi. Borçlu kullarına helalinden ödeme kolaylıkları nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, biz de son ana geldiğimiz zaman çalışan kalbimiz durmadan, konuşan dillerimiz susmadan bol kelime-i şehadeti buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek cümlemize çene kapamayı nasip ve müyesser eyle Allah'ım. Geride bıraktığı kederli ailesine sabırlar ihsan eyle ya Rabbi. Bizlere de ölüm anı geldiğinde hayırlı uzun ömürler, şerefli imanlı ölümler nasip eyle ya Rabbi. Yapmış olduğumuz dualarımızın kabulü için başta Ulu Önderimiz, Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının ruhları için ayet-i kerimesinde buyuruyor ki Estaizu billah, Ankebut suresinde Küllü nefsin zâikatül mevt sümme ileyna turcaun. Her nefis ölümü tadacaktır ve bize döndürüleceksiniz buyuruyor. Şu anda ebediyete uğurlayacağımız jandarma emekli kıdemli başçavuş komutanımız Uğur Baki Yersel komutanımız sizlerden hüsnü şehadet beklemekte. Kendisiyle beraber hayat sürdünüz. Hali hayatında kendisini nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Dünyevi ve uhrevi haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun.
Cenab-ı Hak şahitliğimizi kabul eylesin, mekanını cennet eylesin, varsa günahları günahlarını affeylesin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis sabri ve salah. İnnallâhe ma'as sabirin. Ve la tekulu limen yuqtelu fî sebîlillâhi emvât bel ahyâ'u velâkin lâ teş'urûn. Sadakallâhul azîm. İlahi ya Rabbel alemin. Okutma lütfunda bulunduğun ayeti kerimeden hasıl olan sevabı başta iki cihan serveri Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhlarına hediyeledik, sen haberdar eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel alemin, yine hasıl olan sevabı bu güzel cennet vatanı bizlere vatan kılan aziz şehitlerimizin de ruhlarına
Sevmeye yüzümüz var. Vatanımı, vatanımı seviyorum arkadaş.